Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Osmanlı'yı kuruyoruz. Evet, mükemmel. Osmanlı'yı kuracağız. Dünya haritamız. Burada şeyler var. Oh my god, Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba'yı, what the fuck man? Noel Baba düştü denize. Noel Baba Kanada'ya düştü arkadaşlar. Uydu mu var? Lan şu ne lan? Bu ne dayı? Dayı bu ne? Hmm, şimdi. Hmm. Bütün ülkeler var galiba. Evet var. Ama Türkiye, İstanbul Bulgaristan'da mı? Bu. O şimdi. Tank var, e, uçak, asker. Bunlar para kazanmamız için galiba. Oyun bana Irak'ı aldırdı. Bakayım Irak değil mi bura? Evet, Irak'ı aldırdı oyun. Burası Suriye. Bakayım Suriye mi bura? Dur lan. Oha. Burası Suriye. Bura Lübnan. E, Filistin. Kesinlikle bütün ülkeler var. Aa evet, Irak'mış. Paramız bitti. Happy happy happy. Şimdi Osmanlı'yı kuracağız. Hemen ismimizi değiştirelim. Os İmparatorluk. Yok, imparatorluk. İmparatorluğu. İmparatorluğu okey. Dur bir. O çok dertli. Şimdi Türk şapkası. Oo, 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 okey. Bu ne? Çok garip şapkalar var. Sendeki daha... Aa, ülkeler var. Ülke satın alabiliyorum. Hem bu nasıl ülke? Galatasaray ülkesi. Şu da Galatasaray. Oh my god man. Bura zil. Lan şu siyah beyaz ne oluyor? İsrail. Aa! Bu olmayan ülkeler. İsrail'le Filistin yok. İsrail olmasın, Filistin olsun. Uyuşen yeşin uyuşene kurban. Hemen Bulgaristan'a saldırıyoruz. O savaşı alırız ya, değil mi? Yeah, happy, happy, happy. Oh my god man, şimdi askerimizi güçlendirelim. Suriye'ye saldıramıyoruz. O O Noel Baba, Noel Baba, lütfen. Noel Baba, Noel Baba düştü, denize düştü yine. Allah belasını vermesin. Osmanlı olmayı dileyecektim ondan.
Okey, şimdi e, bakıyoruz. Bütün ülkeler. Aa, kutu. E, Amerika var. Bu ne ne? Oh, wow, wow, wow. Uçak mı o? Dayı bura bomboş. Saldırayım o zaman. Saldıracak gücüm yok şimdi dayı. Nasıl ya? La, dayı ülke bomboş. Ülkeye niye saldıramıyorum? Tövbe yarabbim ya. Evet, ekonomiyi düzeltiyoruz chat bugün. Ee, dur bir düşünüyor mu? üç yüz yedi. Evet, bunları güçlendirdi mi daha hızlı para alıyoruz hadi. Şimdi ne diyor burada? Oo, bize elmas veriyor. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Var olun, var olun. Kaç elmasımız var? Ay, aa, Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba. Osmanlı olmak istiyorum. Lan adam çarptı yere yapıştı, Allah kahretmesin. Oh my god man, oh my god man. Dur bir, Rusça pembe ise. Rusça pembe mi lan? Aa, pembe. Niye? Ülkeleri tam çizememişler. Noel Baba. Allah kahretmesin, Noel Baba taklit etti. Evet. Müke Aa, banka var. Bir de petrol. Dur şundan da koyduralım. Çok pahalıymış lan. Evet, kime saldırsak? Osmanlı olarak ilk işimiz bu ga Kamil Camil Allah'ın belası Yunanistan'la. Allahu Ekber. Yunanistan'ı bum bum yapalım. Bu ne lan? Bu ne? Eee burada Kıbrıs yok. Kıbrıs. Bu ne? Lan olmayan adayı nasıl yapıyorsunuz oğlum? Ananı satayım Kıbrıs. Kıbrıs buradaydı. What the fuck is that? Kıbrıs bir Kıbrıs'ın yarısı Türk toprağı sayılır. Yarısı Yunan. Yunanlılar olmadıysa Kıbrıs da bizimdir. Happy happy happy. Bunlar bize geri saldırabiliyor mu? Ülkelerini almak için. Hadi. Oo, bin dolar, bayağı para kazanıyor. Oh yeah. Mm-hmm. Burada bir kule var. Kral Building yazıyor. Bu ne? Noel Baba, Noel Baba. Noel Baba. Allah kahretmesin, Noel Baba denize düştü. Evet, evet. Oh, wow, wow, wow. Evet. Şimdi ben Bura Portekiz. Portekiz'e saldırırsam Ronaldo'yu alırım. Osmanlı'nın ilk takımını. Bura ne? Oh my god. Lan adam. Birader o diş ne lan? Biz burada Osmanlı kuruyoruz. Haydi bismillah. Şunu, şunu, bunu, onu, bunu, şunu. Oh my god man. Bu ne? Dayı ne oluyor? Ne oluyor lan? Oyun bug'a girdi. Evet, oyunumuz bug'a girmiş. Yeniden girdim. Oraya basmayacağım bir daha. <clears throat> Şimdi Portekiz. Wow wow wow, neydi o? Hıp hızlı bir şey geçti. Dun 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 dun. Güney Kore, Kuzey Kore. Oo, bu ne? Düz mü görüyoruz dünyayı şimdi? Dünya yuvarlak, ne düzü? Yok kara, Minecraft'tayız. <laughs> Ee, bu değil. Daha yeni bir büyük ada keşfettik ha, bura mı? Buraya niye saldıramıyoruz dayı biz? Ekonomim kötü. Ekonomiyi düzeltelim. Haydi. Ne çıkacak şansınıza? Lütfen lütfen. Aa, çok şanslısınız. Haydi. Ne alacağım acaba? Tahmin edin. Aa, wow, Suudi Arabistan'a Noel Baba düştü. Şimdi oh. Okey. Bu ne? Sensin o. Haydi. Hı hı, bakıyorum. Bu değil. Da, da, bu. Hayır, yirmi beş lirayım. Elten beş lira. Bura ne? Bura ne lan? Lan bura Ermenistan. Aa, Azerbaycan. Aa, Gürcistan. Rusya'yı ele geçireceğim. Ya da geçirmeyeceğim, hadi acıdım. Bizim işimiz Osmanlı'yı kurmak. Osmanlı olarak sana savaş açıyoruz. Allahu Ekber. Um, haydi bismillah. Yeah, happy happy. Ele geçirdik. Haydi haydi haydi. Oh, son level. dört bin dört bin kazanıyoruz chat. Niye ışık bu kadar açık? Bu ne? Yeah. Yeah. Haydi. Hemen kendimize şapka. Okey. Türkler özel.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Dünyayı ele geçirelim bence, değil mi? İlk işimiz Suriye bum bumu ele geçireceğiz. Allahu Ekber. What? Şimdi Osmanlı gibi yapacağım. Niye iki tane Türkiye var? Suriye ele geçirildi. Okey. Evet. Lübnan. Allahu Ekber. <laughs> Bak uçaklar havada uçuyor. Tanklar var. Lübnan'ı da ele geçirdik. Allahu. Bu ne? Çok paramız var. Ne oldu bu ne lan? Oğlum ne yaptık lan biz? Aa. Ermenistan'da hiç mi bir şey yok lan? Ermenistan'a boş verin. Şimdi Suudi Arabistan. Allahu Ekber. Puan. Happy happy. Aa, Suudi Arabistan'ın uçağı düştü. Sıra. Olmazsa olmaz. Kimde sen, sizce? Suudi. Aa, yok. Suudi Arabistan'ın o kadarı. Mısır. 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 Oo, böyle açıyor. O Noel Baba. Noel Baba'yı düşürdük ya. Tamam, Osmanlı'yı kurarak devam edelim. Oğlum buna. What the fuck is that? Yeah, artık daha hızlı para kazanacağız. Ve daha hızlı para kazanır. O ekonomi. Oo, çok şey değişti. Hadi bak bak bak. Şimdi Irak bu şu şu petrol var Afrika, ondan sonra Buci Buci Buci. O Mısır Atatürk Mısır'a sadece Osmanlı'yı kuruyoruz da niye bu kadar bir büyük deniz var orada? Evet. Aa. Evet. Hayır, Suudi Arabistan değil. Mısır, Mısır. Mısır'a saldırı. Var, bayağı zarara girdik. Ye, artık piramitlerimiz var.
Burada bir şey var mı? Oo, burada her şey var. Bir şey var mı değil. Suudi Arabistan her şey yaptık. Bank, o, bu, şu. Sıra Lübnan'da. Lübnan'ı da kolaylıkla alırız. Onda bir asker var sözü değil mi? Adama da mı saldırdık lan? Ayıp değil mi? Şimdi ya brother bu ne? Şimdi hmm, bizim bankamız niye bu kadar büyük? Oo, Noel Baba. Kuti, ay Noel Baba şuraya düştü. Nuri Baba. Bura nere? Lan oğlum. Vay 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 la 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 la. Uçakla Allahu ata çık ata çık. Lan ne uçuyor? Yine mi lan sen? Al. Nuri Baba. Otur çık, bu ne lan? Bir de gülüyor, ulti atacağım. Evet, şimdi tek yapacağımız Cezayir'e saldırmak. Saldırı gücümüz var mı? Yokmuş. Varmış ama yokmuş. Mükemmel şaka. Şimdi dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Ulan Cezayir'e bak oğlum, Cezayir gitmiş. Allahu Ekber. Cezayir son duasını çekiyor. Şimdi bak, benzetme İtalya ayakkabıya benziyor bak şu topuk. Şu ayak o oldu. Ya bak, bütün Afrika'ya bakarsak çevirdi mi? Çevir telefonu. Şimdi Afrika bir ata benziyor. Burası bilmiyorum ama şeye benziyor. Bir bakayım. Ee, dinozor. Ne bileyim atıyorum. What the hell man. Bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Osmanlı birinci bölümü.